dört Nisan iki bin yirmi bir Amirallerden gece bildirisi. Emekli yüz üç amiral Montrö Bildirisi yayınlayarak yine ülke siyasetini dizayn etmeye çalıştı. Söz konusu bildiri kamuoyunun büyük tepkisini çekti. Sağlam'dan bildiriye tepki. Hüdapar Genel Başkanı İshak Sağlam, emekli amirallerin gece yarısı Montrö Bildirisi'ne tepki gösterdi. Sağlam, darbecilere güç veren mevcut cunta anayasasının artık değiştirilmesi gerektiğini vurguladı. beş Nisan iki bin yirmi bir Hindistanlı alim vefat etti. Tüm Hindistan Müslüman Kişisel Hukuk Kurulu'nun Genel Sekreteri İslam alimi Mevlana Veli Rahmani koronavirüs nedeniyle vefat etti. altı Nisan iki bin yirmi bir A B D'den yeni yaptırım kararı. A B D, Caatsa kapsamında Savunma Sanayi Başkanlığı ve Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir'in de aralarında yer aldığı dört kişi hakkında yaptırım kararı aldı. on üç Nisan iki bin yirmi bir Gözaltındaki amiraller serbest. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yüz dört emekli amiralin bildirisine ilişkin yürüttüğü soruşturmada tutuklama talebiyle mahkemeye sevk edilen Ergun Mengi dahil on üç kişi adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. on dokuz Nisan iki bin yirmi bir Belediyelere soruşturma başlatıldı. Malatya'da Yeşilyurt Belediyesi'nin gri pasaport çıkararak Almanya'ya gönderdiği kırk üç kişi geri dönmedi. Elazığ ve Ordu'daki belediyelerde de benzer haber gelince belediye eliyle insan kaçakçılığı mı başlatıldı sorusu gündeme geldi. Hüsnü Bayramoğlu vefat etti. Bediüzzaman Said Nursi'nin talebelerinden Hüsnü Bayramoğlu koronavirüs nedeniyle tedavi gördüğü hastanede vefat etti. yirmi bir Nisan iki bin yirmi bir Kabinede revizyona gidildi. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bölündü. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'yla Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı kuruldu. Karar resmi gazetede yayımlandı. Buna göre Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı görevine Derya Yanık, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na Vedat Bilgin atandı.
yirmi üç Nisan iki bin yirmi bir İstanbul merkezli Thodex operasyonu. Kripto para borsası Thodex'in kurucusu ve C E O'su Faruk Fatih Özer, iki milyar lira değerinde kripto parayla yurt dışına kaçtı. Hemen ardından soruşturma başlatıldı. Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı şirketle ilgili olduğu tespit edilen yetmiş sekiz şüpheli hakkında yakalama kararı çıkardı. yirmi dört Nisan iki bin yirmi bir Biden soykırım dedi. A B D Başkanı Joe Biden bin dokuz yüz on beş olaylarına ilişkin soykırım nitelemesi yaptı. Biden yaptığı açıklamada Osmanlı dönemindeki Ermeni soykırımında ölenleri hatırlıyoruz ve böyle bir zulmün bir daha yaşanmaması için taahhüdümüzü yeniliyoruz ifadelerini kullandı. yirmi beş Nisan iki bin yirmi bir İran yerli aşısını üretti. Ambargolar nedeniyle koronavirüs aşısı ve ilaç alımında sorun yaşayan İran, virüse karşı geliştirdiği yerli aşıda mesafe aldı. Coviran Bereket isimli aşı gönüllüler üzerinde uygulandı ve olumlu sonuçlar verdi. İran, yerli aşısının seri üretimine başladığını duyurdu. yirmi altı Nisan iki bin yirmi bir Sisi cuntası Müslümanları idam etti. Mısır cunta rejimi on yedi kişiyi daha idam etti. Toplu olarak en son yirmi Şubat iki bin on dokuzda dokuz genç idam edilmişti.